Herkese merhabalar.
Hatay'daki duraklarımızdan birisi de Saint Pierre Kilisesi oldu. Hazreti İsa'nın on iki havarisinden biri olan Aziz Petrus'un ilk vaaz verdiği yer olduğuna ve mağarada cemaatin ilk kez Hristiyan adını aldığına inanılmaktadır. Bu nedenle burası Hristiyanlığın ilk kilisesi olarak bilinir. Hristiyanlar için hac yeri ilan edilmiştir ve her yıl yirmi dokuz Haziran'da Hristiyanlar buraya gelip burada hac ibadeti yapıyorlar. Burası hakkında daha güzel bilgiler için sözü Bilal'e veriyorum.
Her yıl yirmi dokuz Haziran'da Hristiyanlar bu kiliseye hacı olmaya geliyorlar. O yüzden bu bulunduğumuz dağın adı Haç'ta. Hemen yanındaki da ise Habibi Necar'da. Habibi sevgili demek, Necar ise marangoz. Yani sevgili marangoz. Bu kilisenin özelliği ise dünyanın ilk mağara kilisesi ve Hristiyanlık beş yerde hac alabiliyorlar. Bunların ikisi yurt dışında, üçü Türkiye'de. Yurt dışındakiler ise Yunanistan ve Roma. Türkiye'dekiler ise bulunduğumuz Saint Pierre Kilisesi. İkincisi İzmir Efes Meryem Ana Kilisesi. Üçüncüsü Mersin Tarsus Aziz Barnabas Kuyusu. Şu gördüğünüz küçük evler ise eski Antakya. Karşıdaki büyük binalar ise yeni Antakya. Bu eski ve yeni Antakya'yı ayıran bir As Nehri var. Bu As Nehri'nin ters aktığı söyleniyor ama ters akmıyor. Lübnan'dan doğan güneş ve Samandağ'dan batan güneş rüzgarın ters yönden vurmasını sağlıyor. Bu gördüğünüz büyük bina ise eskiden orası bir tır garajıydı. Necmi Apsarol diye bir iş adamı aldığı kazı sırasında bin elli metrekare mozaik bulundu. Devletle anlaşıp altını müze üstüne otel yaptılar. Yukarıda dört tane oyuk var ise onların dört tane lahikaya mezarlığı, iki tane resimli, iki tane resimsiz. Resimleri arkeoloji müzesine kaldırdılar. Resimsizleri de otopark alanına koydular. Ama sekiz dakikaya, sekiz dakikaya düşme tehlikesi olduğu için resimsizleri de aşağı arkeoloji müzesine kaldırdılar. Bu gördüğünüz yeşillikler ise eskiden buralar bir köydü. Hatay'da yedi kere deprem olduğu için köylerde yerin altına girdi. Geldiğiniz yol, geldiğiniz yol yerinde iki tane büyük kayada köyün girişiydi.
Bura, burası ne dedim bir daha tekrar et.
Burası abi yeşillikler ise eskiden buralar bir köydü. Hatay'da yedi kere deprem olduğu için Hatay'da yedi kere deprem olduğu için, olduğu için köyler de yerin altına girdi.
He, buranın altı hep köydü.
Evet. Geldiğiniz yol, geldiğiniz yol üzerinde ise iki tane büyük kaya da köyün girişiydi. O kadar abi.
He. Hepsi bu de. Teşekkür ettim. Bakalım adın ne senin?
Rica ederim. Bilal abi.
Ya.
Evet Neslihan, anlat bakalım burası neymiş?
Maya.
Mağara mı?
Evet.
Ne mağarasıymış?
Şu yapıyı, şu yapıyı görmeyecek misin şimdi?
Gör, göreceğiz herhalde, içeri gitmiyor.
Hayır.
Ama orası şurası.
Tamam, o içi.
Ha.
Dışı.
Tabi Aziz Saint Pierre.
Neymiş?
Petrus deniyor bak. Bana Petrus.
P.
Kilise.
Yeah.
Kişi.
Kilise mi? Hani nerede kilise? Gidelim mi oraya?
Aha.
Hadi gidelim bakalım.
Bak o burada.
Heh, gidilmiyor mu? Hadi gel. Gel. Hocam mı?
Tamam, çekiyorum.
Ne ne?
Şu tarafta da var.
Var her tarafta ya.
O bir koruma gibi bir şey mi?
Şurada kapı gibi bir şey var. Mağara.
Kim arıyor? Mercan. Benimkiyle arayabiliriz ha. Benimkiyle arayabiliriz. Konuş ondan sonra.